Selam arkadaşlar. Bugün bir temizlik videosuyla karşınızdayız. Ve gördüğünüz gibi mutfağım bayağı bir dağınık. Ama olsun, toplarız, sıkıntı yok. Aynen bu şekilde. Çünkü biraz önce çok güzel bir yemek yaptım. Çok güzel bir kır pidesi yaptım ama tarifini vermedim. Çünkü tarifini verdiğim zaman kimse izlemiyor. Gördüğünüz üzere insanlar sadece temizlik videoları izliyor. Ee, yararlı bilgi veriyorum. Kimsenin <laughs> baktığı bile yok. Bakalım. Bir de temizlik videosu çekelim dedik. Bir de böyle deneyelim dedik şansımızı. Ve inşallah bu tutar. Çünkü yok yani. Bilgi verilince kimse istemiyor. Millet pis ev görmek istiyor. Dağınık ev görmek istiyor. Biz de size dağınık bir ev çekiyoruz şu anda. Aynen bu şekilde. Göster oğlum. Göster dağınıklığımızı, herkes görsün. Aynen bu şekilde dağınık bir video çekiyoruz. Çünkü öyle olması gerekiyor. Yani bu şartlarda
Klasik Türkçe.
sen konuş. Ondan sonra arkadaşlar aynen bu şekilde. Çekirdeklerimiz de dünden kalma bu arada. Yani dün akşamdan kalma bunlar. Duyurulur yani herkese. Linçlemek isteyen linçleyebilir. Dün geceden kalma. Yani izlemek çok sağlamadım. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Makineme yerleştiriyorum bulaşıklarımı. Çok güzel bir pide yaptım. Kır pidesi yaptım ama maalesef çekmek istemedi canım yani. Çekmek istemedim. Ve çekmeyeceğim. Yemek videosu bilmiyorum. Belki aralara belki sıkıştırabilirim. Gerekli bilmiyorum. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Ben böyle büyük bıçakları falan makineye atmıyorum. Çünkü makinede körleşiyor diye bir şey duymuştum daha önce. Yani ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum. Yani duyduğumdan beri makineye atmıyorum arkadaşlar. Bıçaklarımı atmıyorum yani.
Gel oğlum, burayı da yapalım. Bir yerden, sabit bir yerden çek. Çekme orasını da çekme kan. Her şey bizi görmek zorunda değiller değil mi? O kadar da değil. Hop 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 hop. Gördün mü kazayı? Evet. Hemen burasını da yere düşen çekme. Yere çekme, tamam mı?
Evet arkadaşlar. Şimdi bayağı bir işim kolaylaştı. Masamı da sildim. Bir kere daha sileyim. Şöyle. Oh mis gibi. Oh. Aynen. Bir saniye. Dediğim gibi biraz önce pide yapmıştım. Kır pidesi yaptım. Ama çekmedim arkadaşlar. Çekmedim. Kaplarını da yıkamamıştım. Dedim hep beraber yıkarız. Hem muhabbet eder hem konuşuruz. Hem de yıkarım dedim. Çünkü ya hiç yemek videosu çekmek içimden gelmiyor artık. Ya da temizlik videosu bilmiyorum, daha çok tutuluyor gibi sanki gördüğüm kadarıyla. Unlar ya kıymalar yapışmış. Oh.
Gel anneciğim, buralarını da silelim. Gördüğünüz üzere buralarda tabii un var. Ve şimdi onları temizleyeceğiz. Mis gibi olacak. Temizlikten korkmamıza gerek yok. Temizlik bizden korksun. Değil mi? Değil mi oğlum? Temizlik bizden korksun. Biz temizlikten korkmayalım. Aynen. Oh, çok güzel. Temiz temiz olsun şöyle. Oh. Püf noktaları da vermeyeceğim. Yani püf noktası vermem için videoların izlenmesi gerekiyor. Yani. Çünkü hevesim kaçıyor. Yok. Çünkü yani bu yaşıma kadarki tecrübelerim <laughs> bayağı fazla. Herkese yetecek kadar bilgim var. Kendime bu konuda çok güveniyorum. Yani temizlik olsun, yemek olsun, çiçek olsun. Her konuda Kendime güveniyorum arkadaşlar. Onun için zaten kanalımın adını her telden koyuyorum. Koydum daha doğrusu. Yani kimsenin evi dağılmıyor. Kimsenin evi temiz olmuyor. Yani pislenmiyor. Herkesin evi pisleniyor ve herkesin evi dağılıyor. Ha, dağılmayabilir tabii. Yani evde oturmazsanız. Oturulmayan evde bile toz oluyor. Yani oturulmayan evde bile toz oluyor arkadaşlar. Yani onun için diyemez ki kimse ben çok titizim, ben çok temizim, benim evimde toz yok. Oo, imkansız ya, benim evimde toz bulamazsınız diyen. Çünkü toz olsun, kir olsun var yani, herkesin evinde var. Yani bugün temizliyor. Şimdi on dakika, şimdi temizle. Şimdi temizliyorum ben mutfağı. Temizliyorum ben mutfağı, on dakika sonra aynı halde. Yani aynı halde. Yani şey yapmak. Diyorlar ya, mutfak işi nankör iş. Aynen öyle. Çok nankör bir iş yani. Ev kadınlığı, ev işi maalesef yapıyoruz. Şimdi yapıyorum, beş dakika sonra eşim gelecek. Yemek yiyeceğiz. Gene aynı şekilde gene mutfak batacak.
Evet. Bayağı işimiz azaldı. Bir de bir de ocağımızı silersek bir de ocağımızı silelim. İşimiz bitsin. Şöyle mis gibi. Bu ocak sizce kaç gündür silinmiyor? Daha sabah sildim. Aynen öyle. Tabii evde çok yemek yapılınca ocağın batması normal.
Tabii ufak tefek deformeleri oluyor. Oldu yani, olmuyor değil. Ama hiçbir şey parçasını değiştirmedim daha. Orijinal yani hepsi. Aynen bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi son olarak lavabomuzu da biz köpürtüyoruz. Ve mutfak işimiz bitiyor arkadaşlar. Mutfağımızın işi bitti. Aynen bu şekilde. Bir de lavabomuzu köpürttük mü mutfağımızı oh, şöyle köpük köpük yapalım böyle. Oh mis. Aynen şöyle. Oh. Aynen. Deterjanlarımızı da koyduk mu? Şöyle son kez bir kere daha şöyle tezgahımızı silelim. Ve yani klasik her gün yaptığımız işler, yemekten sonra yaptığımız işleri Bu şekilde bitiriyoruz. Oh, şöyle bezimizi yıkadık, yıkadık, silktik. Aynen bu şekilde bezimizi de şöyle makinemizin üstüne koyalım. Hı. Bu niye başlamış? Açma, başlatma, kapa. Aynen. Evet arkadaşlar, Kaan'cığım şöyle bir e, evet şöyle. Hı hı. Bir de lavaboyu çek, lavaboyu çek. Evet, aygazımızı da çek. Tamam, aygazımızı da çek. Şöyle dön arkanı, bir de masamızı çek. Evet. Şimdi bu da dön. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Ee, izlerseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi akşamlar diyorum. İyi akşamlar.